Dün internette gündem olan bir çift vardı. Görmüşsünüzdür belki, sokak sokak dolaşıp kiramı ödeyemiyorum yardım edin diyorlardı. Kıyafetler yardımıyla kendilerini daha da yaşlı göstermişler. Yaşları bile yalan çıktı. İnsanlar da işte şu kişileri bulalım yardım edelim tarzı paylaşımlar yapıp bayağı ülkeyi ağlatmışlardı bunlar. Bense tabii ki yine kıl bir herif olarak demiştim ki hemen atlamayın, bazılarınız <laughs> linçleyecek beni ama bu çok yaygın bir dilencilik yöntemi diye belirtmiştim. Gel gör ki yine haklı çıktım. Böyle bir üslupla mı konuşsam artık? Dalga geçiyorum bu arada. Bugün Ataşehir Kaymakamlığı kişileri araştırmış. Haberi Hürriyet'ten okuyorum. Kadıköy'de çekilen ve sosyal medyada gündem olan bir videoda yaşlı bir çiftin kira yardımı istediği görülmüştü. Ataşehir Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada çiftin ev sahibi olduğunu, engelli maaşı ve bir yıldır da elektrik ve kömür desteğiyle nakdi yardım aldığını bildirdi. Açıklamada yaşlı çift hakkında dilencilik yapmak ve yaptırmak eylemlerinden birçok kez idari işlem yapıldığı belirtildi. Görüntülerdeki çiftlerin yaşı bu arada kırk üç ile kırk dokuzmuş ama giydikleri kıyafetlerden bayağı altmışlarında yetmişlerinde hacı amcalar olduğu gözüküyor. Ve dahasında aldıkları yardımlar da bayağı bir şekilde listelenmiş. bin beş yüz bir yerden, beş bin bir yerden, üç bin bir yerden öyle devam ediyor. Daha önce de yolda kaldık numarasıyla sürücülerden para istiyorlarmış. Haber böyle. Gayet yaygın dediğim gibi. Türkiye dilenciler için cennet bir ülkedir. Dilenci demeyeyim de dolandırıcı diyelim. Çoğu dilencinin zaten paraya aslında o kadar da ihtiyacı yok. Zamanında sömürmeyle elde ettikleri paralardan kaynaklı. Bunların nasıl dolandırıcı olduğu her yerde boy boy yayınlanmasına rağmen insanlar hala bunlara kanıp para veriyor. Yapmayın arkadaşlar. Evet, bazılarınız çok acımaya başlayacak ama zaten onların olayı da bu. Kendilerini acındırmak. Bazıları direkt sevap için, hayır için yapıyor dini açıdan. Ama size şunu da söylemem gerekiyor. Niyet dediğimiz şey tek başına yeterli değildir. Eğer yardım yapacaksanız doğru noktaya yardım yaparsanız, eğer dini açıdan konuşacak olursak size çok daha fazla fayda sağlar. Artık çeşit çeşit yöntemleri var. Bazıları hatta yemekçilerle anlaşıyorlar. Ben para vermem ama yemek veririm. İşte bunların bazılarının anlaştığı restoranlar var. Yemek ısmarlatıyormuş gibi duruyorlar. Sonuçta çoğu kişi yemeğin sonuna kadar başında durmuyor. O sırada karşılıklı anlaşmayla verdiğiniz paranın bir kısmını onlar cebe indirebiliyor. Bir kısmı da restorana kalıyor. Acımayın demiyorum. Yoksulluğa acımak en insani duygudur. Empatinizin olduğunu gösterir. Ama bu insanlar bunu kullanıyor. Buna karşı da tedbirli olmamız gerekiyor. Çünkü böyle çıkarcı kötü insanları büyütürsek ileride daha da beter işler yapmasını sağlarız. Günümüz siyasetinde olduğu gibi. Gidin çevrenize yapın. Gerçekten birilerine yardım yapmak istiyorsanız, Türkiye'de yaşıyoruz lan. Yardıma muhtaç olmayan insan bulmama imkanınız yok. En zengin mahallelerde yaşayın. Orada da yardıma muhtaç insanlar var. Gidin onlara yapın. Bir diğer sinir bozucu nokta ise şu. Mesela insanlara diyorsunuz ya burada bir suç olabilir. Bakın bu insanlar dolandırıcı çıkabilir falan. Seni şeytan ilan edebiliyorlar. Küfürler, hakaretler yağmaya başlıyor Ama ne küfürler ne hakaretler. Onlar gibi keriz olmadığınız için hemen sizi şeytan ilan ediyorlar. Böyle de davranmayın. Böyle davranacaksanız zaten başınıza gelen her şeyi hak ediyorsunuzdur. Türkiye dünyada en çok dolandırıcısının olduğu ülkelerden biridir. Siz bayağı bütün dolandırılmaları hak ediyorsunuz o zaman. Bu mantıkla yaklaşacaksanız. Çünkü bu ülkede yok olmak istemiyorsanız şüpheci olmanız sizin en büyük silahınızdır. Her an dolandırılabilirsiniz. Her an birileri sizi sömürür. Biraz şüpheci olun. Yardım derneklerinin hepsi o kadar da şeffaf, o kadar temiz yerler değil. Yardım yapmaya kalktığınız insanlar görünüş olarak sizi zaten kandırmaya odaklı insanlardır. Çoğunlukla buradaki kastettiğim dilenciler, yanlış anlaşılmasın. Siz bu sayede asıl yardıma muhtaç insana ulaşmayı da engellemiş oluyorsunuz. O insanlar zaten köşede daha da muhtaç hale dönüşebiliyorlar. Eğer elinizde altın kazanı yoksa ve bunu sürekli dağıtmıyorsanız. Şüpheci olmak iyidir. Ne zaman bir şeye şüphecilikle yaklaşsam sen nereden biliyorsun bunları diyorlar. Demek ki sen de işin içindesin diyorlar. Hayır, ben senin gibi keriz değilim kardeşim. Keşke böyle dilenciliğin cezası dolandırıcılıkla aynı sınıfa girse ve yine keşke dolandırıcılığın cezası da daha yüksek olsa da şu ülke biraz rahatlasa. Adım attığın yerden dilenci çıkıyor, adım attığın yerden dolandırıcı çıkıyor. Yakaladıkları kişilere şaka gibi bir ceza veriyorlar. Orada bitiyor olay. Biraz ciddi bir ceza verseler de içeride yatmalı bir ceza. Keşke biraz daha azalsa bu sayede. Bu arada önümüzdeki hafta cuma günü önemli bir gösterim var. Zaten onun için ayrı bir içerik çıkartacağım buradan. Yine de ön duyurusunu yapayım dedim. Kadıköy'de yaklaşık bir saat sahnede duracağım ve sunucu ben olacağım. üç komedyen arkadaş çıkacağız. Biletler de stand-up'lar için gayet ucuz, elli lira ve sanırım son elli liralık biletimiz olacak. Çıkışında da topluca bir yerlere kayacağız. Muhabbet devam edecek. O gösterime de bekleriz. Bilet satış linki paylaşıldığı zaman onları da paylaşacağım sizinle. Daha net bir duyuru yapacağım. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.